Sevgili dostlarım, bugünkü şiirim Metin Pınarcı hocamdan. Şahsıma yazılmış bir eser. Şiir, Işık Olursun. Nasıl bir yürek var can dostum sende. Gönül ateşinde yanar durursun. Sevilen, seven de mutlu çevrende, karanlık geceye ışık olursun. Bir baktım gezersin turna misali. Bir zaman konarsın olmaz vebali. Güneyde yaşanan kültür semavi, kaynaşıp insana aşık olursun. Dostunun kalemi mest eder seni, üzülse yine de kırmaz üzeni. Heceyle kafiye kurar düzeni, beyitte yarini arar olursun. Özüm kültürümdür, hakkadır yönüm, vicdanım yön verir, yargıçtır solum. Dersin ki kesseler dönülmez yolum, insanı kamile hayran olursun. Metni bu hayattan hep dersler aldı, kalbi güzel, gönlü güzel tanıdı. Kalemi çok yazdı, adı Adnan'dı. Tanırsan inan ki mutlu olursun. Tanırsan inan ki mutlu olursun. Şiir Metin Pınarcı. Yorum Can Dost Adnan Yoğurtçu.